Baysal T V mutfağından efendim tavuk suyuyla kırmızı mercimek. İçine bir e, yemek kaşığı değil de çay kaşığı un koydum. E bakalım lokanta usulü olacak mı efendim mercimeğimiz. İki adet kabuğu soyulmuş domatesimiz mevcut burada. Burada kızım Aruşka'nın e, kapları var. Tertemiz. Görüyorsunuz efendim. Yıkadım. Günde üç dört defa yıkıyorum. Kül taplam var burada. Adana e, yöresine ait baba ganoush'un bu sefer nine ganoush olarak yaptım. Karışık muşamba olarak geçiyor efendim. Görüyorsunuz. Adana yöresine ait. Burada e, tavuk e, suyuyla yapmış olduğum kırmızı mercimeği atacağım. E, sarımsak var. Sarımsakları da ilave ettik. Şöyle karıştırıyoruz efendim çorbamızı. Lokanta usulü olacak. Bir adet e, kuru soğan. Mercimek çorbamız hazır efendim. Görüyorsunuz. Lokanta usulü oldu. Pirinç pilavımızın içerisine efendim beyaz tavuk e, göğsünden tiftiklediğim e, tike şeklinde şu an böyle kavuruyorum. Tereyağı var biraz, biraz sıvı yağ, yudum yağı. O da şey, zodo. Aha, burada. Ama bu e, yudum yağı değil. Bir gün önce e, suda e, ıslattığım nohutu pirinç pilavına ilave ettim.
Ve suyunu ilave ettim. Kapağını kapatıyorum ve altını kıstım. Evet, burada da e, tavuk göğsünden yapacağım e, tavuk sote. Kızgın yağa doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Burada da efendim görüyorsunuz beyaz tavuk beyaz etini şu şekilde yaptım. Doğradım. E görüyorsunuz soğanlarımız efendim pembeleşti. Şimdi buradan doğramış olduğumuz şunu ilave ediyoruz şu şekilde. Karıştırıyoruz. Tahta kaşıkla ve üstünü kapatıyoruz efendim. Burada e, tavuk sote için hazırlamış olduğum sos var. İçinde az bir şey zeytinyağı, e, biber salçası ve domates salçası ve domates sos. Hazırlamış olduğum e, sosu e, tavuk göğsüne ilave ettim. Kızım Aruşka'nın efendim tavuğu, soslu tavuk sotemiz şu an kaynıyor. Az sonra altını söndüreceğim. Tavuklu, nohutlu e, pirinç pilavımız da hazır efendim. Dinlenmeyi alıyorum. Baysal T V mutfağından finale geldik. Bunlar Aruşka kızımın tabakları tertemiz yıkandı. Tavuk eti Aruşkama ve nohutlu, e, tereyağlı, zeytinyağlı, içinde e, tavuk da var, nohut da var, pirinç pilavı efendim, görüyorsunuz. Burada e, yine soslu beyaz e, tavuğun e, beyaz e, göğsünden yaptım efendim. Görüyorsunuz.
Ee, burada e, mercimek çorbam var. Kırmızı mercimek çorbası. Bu da e, efendim e, lokanta usulü yaptım. Ve burada da kırışık muşamba olaraktan nitelendirdiğim e, ninem. Normalde baba ganuştu ama yani e, ninem oluyor kendisi efendim. Burada da içeceklerim var. yedi gün kola. Evet, bugünlük Baysaltv mutfağından menüler.